Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hatırlıyorsanız yüz star hediyesinde ben şöyle bir şey demiştim. Yani ama o gündü. Bugün için geçerli değil. Bugünkü için başka bir iddiam var. Şurada bir efsanevi star hediyem var. Ve şurada bir de şu Mico'nun görevi var. Şimdi onu yapacağım, Mico'nun görevini. Yaptıktan sonra oradan eğer efsanevi karakter verirse ya da gizemli, efsanevi ya da gizemli karakter verirse, gizemli verirse ee, ne? Destansı karakter verirse kafamda yumurta kıracağım. Ee, gizemli verirse ee, trük atacağım. Efsanevi verirse en iğrendiğim şeyi hiç, hiç yapmak istemem. Yumurtanın içine yağ döküp içeceğim. Bakalım hangisi çıkacak. Bir şey çıkmazsa da hiçbir şey yapmayacağım. Şöyle elli altı karakterli. Az önce arkadaşlar, az önce demişim, dün şu, şu çıktı.
You've been served.
Aa, bak iki destansım var. Verirse zaten destansı vermez çünkü destansı iki
Oh, too bad.
Make Daddy proud.
tane. İki destansım var. Burada da böyle bayağı bir gizemli var. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de burada efsanevi var. Bakalım. İlk defa hayatımda ilk defa bana efsanevi çıkmasını istemiyorum. Her neyse. Hiper şarj çıkarsa ne yapacağız?
Countdown to chaos.
Hiper şarj çıkarsa da ne yapabilirim? Kaç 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 kaç. Ee, ya bu neyin maddi hesabını yapıyorum gibi? Ee, hiper şarjda da bir şey yapmıyorum oğlum yani. O kadar şey yaptım. İnşallah Piper çıkmaz elime. İnşallah bir bölü. Bir bölü.
Ama bu zor da.
Hey, hey, hey!
Anladım.
Easy, fella!
Lan bu gazlar niye altı yüz altı yüz alıyor? Bak altı yüz altı yüz alıyor. Frank'le var ya, ben burada sonsuza kadar dururum. Tamam canlı ölsen de bir şey yok.
Hey, hey, hey!
Spike'cığım beni bir salar mısın?
Easy, fella!
Canım Spike'ım, ben seni çok seviyorum, bunu bilmeni isterim.
What am I, a jump feel? I'm a chimp.
Geri zekalı oldu.
I jump around on a monkey bars, yeah, huh?
Son iki el.
Hello, my good fellas.
Destansıya ben ne demiştim? Ama destansı. Destansı da tribük de. Bak destansı da tribük atayım. Gizemli diye kafamda yumurta kırayım. Efsanevi de yağı döküp yumurta iç. Yani böyle yumurtayı kıracağım, böyle keseceğim. İçinde yumurtayla birlikte yağı döküp içeceğim. Şimdi böyle bir şey yaptım ya ben. Efsanevi de çıkmasını istemiyorum. Bak gör. Efsanevi verecek. Neyse son iki el. İki el sonra geliyor. Of karnım ağrıyor. Oha. Ananın. Boku yedik.
Yeah, this is just a side gig.
Yes, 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 yes. Yük almayacağım. Benim işim kaçmak abi. Ama yani. Oğlum kimi kovalıyor la? Ben bunu sollar geçerim. Ben bunu sollarım ben. Ya bak ben de beni sal. Ya ama benim gözümde herkes geliyor. Ben böyle oralardan uzak bir bölgelerde duruyorum. Dört kişi kaldı mı benim için çok güzel. Şu duvarın üstüne binmeye çalışsam da olmuyor. Bakalım gazlar şimdi ne kadar can alıyor?
Oh, easy, knucklehead.
altı yüz. Bir kişi ölmesi lazım, o da ben.
Time to take out the roughing.
Yavşak! Yavşak!
Bye-bye. I'm going up in a jungle gym in the sky.
Bacını senin sülalene diyeyim. Tamam ben de.
Whoa, time for some wackadoodle.
Neyse sövmeyeceğim.
Ama bir daha yenilirsem söverim. Ömür anamız.
Testing one, two, three. Testing.
Şu Mico'nun da şeyi çok geç oluyor ya, şu mermisi. Hmm. Ah.
Countdown to chaos.
Mortis. Mortis. Mortis kim lan?
Countdown to chaos.
Oğlum ben
All right, that's it. Enough monkeying around. Yeah. Bye-bye. I'm going to the Jungle Gem of the sky.
Sen işte
Whoa, time for some whack-a-doodle.
Mico Fener'in görevi var. En idarelisi Fener. Şey, en idarelisi Mico. Tamam, bu el benim.
Testing one, two, three. Testing.
Ama söyleyeceğim. En kötü en kötü karakter.
Oh, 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 please with the screaming.
Benim bir tane kuzenim var, cam sileceği gibi gülüyor.
Ain't no monkeying around over here.
O sesi nasıl çıkartıyor? Aa, kaç kaç kaç.
All right, that's enough monkeying around.
Hottili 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 hottili.
Yeah.
Hottili deyince aklıma göt geliyor. Ah yakalarsın seni. Bu bir tuzak. Değilmiş. Gel Sam gel Sam gel Sam gel. Sam gel Sam gel Sam gel. Sam gel. Ananı. Tamam, ben ölsem de şu an hiçbir bok yok. En sonunda bilirim.
All right, that's it. Enough monkeying around.
Ben
Yeah.
<coughs> Ne bekle?
Hey, hey, hey! Easy, fella! Hello, my good fellas!
Ananı kalbim gidiyor. Son tur. Dün efsanevi star hediyesi çıktı bana. Yani böyle rastgeleden böyle bastım bastım. Son süper ender bak. Son bir kez basma hakkım var. Bastım efsanevi oldu. Ne verdi biliyor musun? İleriyle şeyin adını unuttum o, o şeyin.
Oh, time for some wackadoodle.
Gitti ona yıldız gücü verdi. Ama iki saatte dolmuyor. Altı kere vurdum artık. Ben kutuyu kırana kadar oyun bitti. Hesaplaşmaya geldim. Şu anda oynamıyorum ha. Ay, ellerim burada. Şimdi oynama uyarısı verince çıkacağım.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Hey, hey, hey! Easy, fella!
Tamam alan çok fena. Bir kişi tamam. Ölsem bir bok olmaz. Çünkü artık doldum. Ama yine de garantiye ananı satayım. Çok sevdim söylüşünü zaten. Of, böyle şeyler olunca var ya.
That's it. Enough monkeying around.
Uf, yalayasım geliyor onları.
Yeah.
Siz de yanlış anlamayın ha, yalayasım diyorum da.
Oh, what am I, a Pinocchio? I'm a chimp.
Hadi inşallah dördüncü de gelir.
I jump around like a monkey paws. Yeah, huh? Hello, my good fellas.
Açayım açmayayım, açayım açmayayım. Aç. Bekle, esas alacağım, rüzgara göndereceğim. Ya bu esas almıyor ya.
Bekle. Arkadaşlar iki dakika bekleyin, ne çıktığımız var. Of, video kaydını kapatıyordu. Oha! Dondum. Arkadaşlar. Ha, düzelttim lan, ne oldu öyle? Şöyle kaldım. Bekle yazayım ne çıkart. Ya yine şey oldu ya, dondum. Heh.
Hearing people's fears is music to my ears.
Ya bu ne ya? Yeni kostüm. Neyse şunu S S al. Video bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.